Merhaba, benim adım Ali Uzay Odabaş. Eskişehir Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi İletişim Tasarım ve Yönetimi son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım ikinci sınıf öğrencisiyim. Geleceğe daima umutla ve büyük bir heyecanla bakan, bugüne kadar dört defa gönüllü staj yapmış genç bir iletişimciyim. İletişim Tasarım ve Yönetim Bölümü, ana kampüs diye tabir edilen Yunus Emre Kampüsü'nde yer alan İletişim Bilimleri Fakültesi'nin dört bölümünden birisidir. Alanında uzman, nitelikli akademik kadrosuyla kuramsal ve çevresel bütün iletişim alanlarında nitelikli ve kaliteli öğrenciler yetiştirmeyi hedefleyen bölümümüz, iletişim sektöründe yaşanan iletişim tasarlama sorununa da bir parmak basmaktadır. Bölümümüzde genel olarak iletişim kuramları, iletişim felsefesi, yönetim bilimi gibi kuramsal derslerin yanı sıra web tasarımı, grafik tasarım, radyo program tasarımı gibi uygulamalı dersler de bulunmaktadır. Bahsini geçirdiğimiz uygulamalı derslerimiz okulumuzda yer alan bilgisayar laboratuvarlarında işlenmektedir. Okulumuz bünyesinde bulunan staj komisyonunun önceden belirlemiş olduğu belgeleri tamamlayan öğrenciler gönüllü staj bağlamında sigortalı olarak diledikleri yerde staj yapabilmektedir. Aynı zamanda mezun olmak için proje geliştirme ve proje yönetimi derslerinden mezun olmak mezuniyet şartlarından birisidir. Bu bağlamda öğrenciler kariyer, eğitim, sosyal farkındalık, kısacası iletişimin olduğu her alanda çeşitli projeler yapmakta ve geliştirmektedir. Ben de altı arkadaşımla birlikte ülkemizin en büyük sorunlarından birisine parmak bastım ve staj üzerinde bir proje gerçekleştirdim. Bölümümüzden mezun olduktan sonra geleneksel ve dijital medya ajansları, insan kaynakları ofisleri, iletişim danışmanlık şirketleri gibi iletişimin sosyal anlamda olduğu her yerde çalışma imkanımız bulunmakta. Yeter ki biz iletişimi tasarlayıp geliştirmek isteyelim. Çocukluktan bu yana aslında medya içerisinde hep yer almak istemişimdir. Lise yıllarımda yapmış olduğum mesleki araştırmalar sonucunda İletişim Bilimleri Fakültesi okumanın benim için doğru bir tercih olacağını düşündüm ve İletişim Tasarım ve Yönetim bölümünü ilk sıradan tercih ettim. Türkiye'nin en modern ve en güvenli şehirlerinden birisi olan Eskişehir'de yer alan Anadolu Üniversitesi'ni tercih etmemin sebebi gerçek bir kampüs üniversitesini okumak, kendimi tam anlamıyla keşfetmek ve yıl içerisinde düzenlenen yüzlerce etkinlikte yer almak, hatta onları organize etmek için Anadolu Üniversitesi'ni tercih ettim. Mezun olduktan sonra bugüne kadar yapmış olduğum stajları, hocalarımdan almış olduğum dersleri ve öğrenci kulüplerinden edinmiş olduğum tecrübeleri değerlendirmek, Ulusal bir yayın yapan televizyon kanalında çalışmak, orada bir televizyon programı sunmayı çok istiyorum. Bu yönde de çalışmalarım devam ederken aynı zamanda bitirme projesi kapsamında yapmış olduğum staj konulu konumu bir finansör bularak tüm Türkiye'de tanınan bir startup şirketi haline getirmek istiyorum. Siz de gerçek bir kampüs üniversitesinde okumak, alanında uzman eğitim kadrosuyla akademik bilgiler edinmek ve güzel arkadaşlıklar kurmak istiyorsanız Türkiye'nin en modern ve en güzel şehirlerinden birisi olan Eskişehir'e ve güzel okulumuz Anadolu Üniversitesi'ne hepinizi davet ediyorum. Aynı zamanda İletişim Tasarım ve Yönetimi bölümüyle kendinizi tam anlamıyla keşfedebilir ve gelecekteki iletişimi sizler tasarlayabilirsiniz. Sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Umuyorum ki her şey gönlünüzce olur. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.